Dikkat! Rol modeliniz geldi. Gençler, acayip haberlerim var size. Bir çay söyleyin bakayım abinize.
Tövbe de, çabuk tövbe de. Senin gibi abim olsa genlerime küserim. Anama babama hakaret davası açarım. Hatta babamı kışkırtır, sütçüye tüpçüye vurdururum. Çık git lan buradan, çık git.
Atarını absorbe ettim lan bebe. Dua et ki lazımsınız bana. Şeytani planımdaki has ortağım hassas bir dönemden geçiyor şu sıralar. Kullanım dışı.
Yalnız olmaz. Belki bir çift olabilirim diyorsun.
Olabilir, evet.
Karşılık bulur musun?
Öğrenin bunları. Belli dönemlerdeki kırk mililitre kadar kan kaybı intikam ateşini bile hazırda beklete alıyor. Karı kız dünyası çok değişik.
Ne anlatıyorsun sen abi ya? Mazot mu yuttun yine?
Aha! Geçti o günler. Sanal alem destekli hayallerimi gerçek dünyada yaşayan, ulaşamasam da böyle bir hayatın varlığını kanıtlayan kankam olmadıktan sonra ne bileyim işi gücü. Deniz!
Kanka senden tek ricam, bana bu kadar bağlanma.
Ben ne bağlanacağım lan? Asıl sen bana bağlanma.
Ses kes! Gereksiz empati kurmayın. Biz Deniz'le baklavayla ayran, reçelle peynir gibiydik. Uyumsuz gibi görünsek de beraber iyi gidiyorduk.
E ne oldu şimdi?
Ne olacak anasını satayım? Sizin Feyyza aldı ihaleyi Deniz'e verdi. Deniz de bildiğin mallaştı. Lan arkadaş her zamanki gibi yap, işlet, devret. Niye gereksiz plan yapıyorsun? Niye gelecek hayalleri kuruyorsun ki? Değil mi ama? Bu bebe gitti. Sen ne alemdesin lan? Güzel. Gözlerde bir kızarma var. Alt dudak bağımsızlığını ilan etmiş. Geliyor. Doldur oğlum. Yükle. Doldur. Gel. Gel.
Ee, Kartal baba. Biz ne yapacağız baba? Biz ne yapacağız? Deniz'e nasıl rekabet edeceğiz baba? Herif bizi parça kontör gibi harca.
Ha şöyle. Biat edeceksin lan it. Bir an önce kendinizi toparlayın, sonra da mekana gelin. Bir planım var. <sighs> Feyyza ile Deniz ilişkisinin kıyametiyim ben. Sizler de benim Yecüc ve Mecüclerim olacaksınız. Aşırı karizmatik çıkış sevmiyorum ben. Fırla bir çay söyle. Çay kap gel lan. Kalk lan sen de. Kalk. Kuzu sesi meh. Boru sesi boruya göre değişir. Boh. Nairobi'nin bir ilçesi Oha. Tibet öküzü. Lan. Öküzün memleketi mi olurmuş anasını satayım? Öküz öküzdür. Vay! Ufak ama cabbar askerlerim gelmiş. Ne yapıyorsunuz lan? Aha tırsıyorsunuz. Sizi Deniz'le yüzleştireceğim diye tırstınız mı lan? Oğlum bütün çatışmalar yiğitliğin şanındandır. Bak mesela Truva Savaşı'na tarihe yön vermiş. Ama özüne inersen işte karı kız meselesi.
Ya orada bile tahtadan atın içine girip dalmışlar mekana. Sen bizi mayın eşeği gibi ileri sürüyorsun. Herif bizi patlatacak yani, bu belli bir şey.
O da kabul, o da olur. Mekanın her tarafı güvenlik kameralarıyla dolu. Deniz sizi ezerken görüntüleri kaydederiz. Kaydettiğimiz görüntüleri Feyza'ya izletiriz. Feyyza çocuk döven Deniz'den tiksinir, sonra siz sağ ben selamet. He, ne dedik?
Sağ derken garanti verebiliyor musun?
He?
Yalnız buna salak malak diyorlardı ama Büyük Orta Doğu Projesi gibi plan kurmuş herif. Bana gelmez, ben kaçıyorum.
Karlıcanın evlatları! Aşık insanlar olarak buraya geldiniz. Evet, kaçarsanız belki dayaktan yırtabilirsiniz. Ama bundan yıllar sonra yatağınızda ölümü beklerken o yaşadığınız günleri bugünle değiştirmeyi hayal edeceksiniz. Ve bugüne dönüp baktığınızda şunu söylemek isteyeceksiniz. Sevdiğimi alabilirsin ama aşkımı asla alma Kubra!
Alma Kubra! Alma Kubra!
Nasıl bir gazdı lan bu?
Basmasanız alan parkeleri, cenabet Kremlin'den. Zaten sabahtan beri paspas yapmaktan anam ağladı.
Anan mı ağladı? Ver adresini de güldürelim koçum.
Lan nasıl koştuk ya? Burası neresi?
Hadimköy.
Lan köprüyü nerede geçtik biz?
Ne bileyim lan ben, koş koş. Ran Tarık ran.
Seyirciler hazır mıyız?
Evreka!